Yayınlanacak olan yeni bölümüyle heyecanı doruğa çıkarmaya hazırlanan dizi, yine izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Özellikle dizinin sürükleyici senaryosu, güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici sahneleri ile izleyicilerin büyük ilgisini çekiyor. Ferit ve Seyran, ilişkilerinde temiz bir sayfa açmaya çalışır ancak tüm yaşananlardan sonra normal bir ilişkinin ikisi için de kolay olmayacağını anlarlar. Suna ve Abili'nden gelen büyük bir haber, herkesi sevince boğarken, çiftin geleceklerine dair olan umutları güçlenir. Kendisi için cesurca bir adım atan Esme, yeni açacağı restoranın heyecanındayken, bu sürpriz haber bazılarının planlarını değiştirir. Yaşadığı şok ve korku ile mücadele etmeye çalışan Gülgün, Orhan'dan destek bulurken, Orhan ise Betül'e dair şüphelerini göz ardı edememeye başlar. Korhanlar yeni projelerindeki başarıyı kutlarken, geçmişten gelen beklenmedik bir düşman, bu mutluluğa gölge düşürmek için çoktan harekete geçmiştir. Korhanlar bir kez daha tehlike karşısında birlik olmak zorundadır. Aileyi iflas etmekten kurtarmaya çalışan Ferit, Suna ile beklenmedik bir işbirliği içerisine girerek büyük bir risk alır ve herkesi bir çıkmazın eşiğine getirir. Diğer yandan geçmişin yükleriyle yüzleşen Halis Ağa'nın Ferit'e devredeceği tarihi bir emanet, hem aile içi dengeleri hem de geleceği şekillendirecektir.